Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, organik kimyaya devam ediyoruz. Eterlerde kalmıştık. Hemen kazanımlarımıza bakalım. Eterleri sınıflandırarak adlarını, formüllerini, özelliklerini ve kullanım alanlarını açıklar. Simetrik, asimetrik eter ayrımını yapar. Eterlerin çözücü olarak kullanılmasını açıklar. Alkol, eter, fonksiyonel grup izomerliğini açıklar. Eterlerde tepkime yok arkadaşlar. Zaten adlandırma, e, formül, izomerlik daha önce gördüğümüz kısımlarda bir tekrar etmiş olacağız. Birkaç özelliği söyleyeceğim ben. Bir de kullanım alanından bahsetmemiştik. Eterlerle ilgili onu vereceğim burada. Hadi başlayalım. Eterin genel formülü neydi? R O R. R'ler aynı da olabilirdi. R'ler farklı da olabilirdi. Ee, R'ler eğer aynıysa şu şekilde yazayım. Basit ya da simetrik eter derdik. Bir tekrar edelim. Eğer radikal gruplarımız farklıysa da karışık ya da asimetrik eter derdik. Asimetrik diyelim. En küçük üyelerini de yazalım hatta. Ee, en küçük eter iki karbonludur. Basit eter olur. Buraya metilleri koyarız değil mi? C H üç O, C H üç diyorum. En küçük karışık eterde bir tarafa metil, bir tarafta etil koyabilirim en küçük. Bu şekilde yazabiliriz. Kapalı formülleri alkollerin C N H iki N artı iki O demiştik. Burada da aynı şekilde kapalı haline bu şekilde yazabiliriz. Eterleri bir kez alkillenmiş alkol ya da iki kez alkillenmiş su olarak da tanımlayabiliriz. Bu ne demek? Bir kez alkillenmiş alkol. Şimdi R O H yazıyorum. Alkol buydu. H'ı çıkarıp oraya radikal getirdiğimizde R O R alkillenmiş alkol oldu. Ya da iki kez alkillenmiş su diyor. Suyu şu şekilde göstereyim H iki O şekliyle. Ben H'ları götürüp buralara R getirirsem, yani iki tane radikal getirirsem, iki kez alkillersem e, sudan da eter e, oluşmuş oldu. Bu şekilde de tanımlayabilirmişiz. Bakalım özelliklerine. R, O, R şeklinde genel formülü söylemiştik. Molekül olarak da şöyle çizebiliriz. Oksijene bağlı radikaller. Burada da oksijende eşleşmemiş elektronlar var. Aynı aslında suyun molekül yapısı gibi kırık doğru şekilde söyleyebiliriz. Yine molekülü polardır. Neden? E bunlar C H'tan oluşuyor ama oksijen var orada değil mi? Molekül geometrisi açısal, molekülümüz polardır diyebiliriz. Eterlerin kendine özgü kokuları vardır arkadaşlar. Bunu da bilelim.
En önemli kısma geleyim, oraya dikkat dedim zaten. Eterin molekülleri arasında hidrojen bağı yoktur. Bunu gösterelim. Bu radikaller yerine ben C H üç yazayım. En küçük üyesi olan C H üç. Şöyle, bu şekilde yazdığımızda sanki oksijenle hidrojen bağı yapıyor gibi değil mi? Onu da açalım hatta. Hidrojenler karbona bağlıdır. Şu şekilde gösterebiliriz. Hidrojen, hidrojen, C H üçü yazdım. Burada da aynı şekilde hidrojenleri açalım. Moleküller arası diyor değil mi? Bu eter molekülü, bir tane daha eter çizeceğim aslında. Ama siz yapıya bakın. Fon var mı orada? Burada C ile O, bir de C ile H yapıyor değil mi? Hidrojen karbonla yapıyor. O zaman hidrojen bağı yoktur. Kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yoktur. Ama şimdi ben buraya dikkat, bir kere kendi molekülleri arasında ne bağı vardır onu da söyleyelim. Bu bir polar molekül dedik değil mi? O zaman ne vardır? Dipol dipol moleküller arası bağı vardır. London zaten hepsinde vardır. Ama dipol dipol etkindir deriz. Hidrojen etkin değil. Suda çözünür mü? E, polar molekül suda çözünür. Suyla etkileştiğinde, şöyle hemen suyu da gösterelim burada. H iki O çiziyorum buraya. Suyla etkileştiğinde hidrojen bağı yapabilir diyeceğiz. Eter ve su molekülleri arasında hidrojen bağı oluşur diyeceğim. Hemen şöyle gösteriyorum. Bak burada fon oldu değil mi? Hemen burada hidrojen bağı yazalım. Eter molekülü suyla etkileştiğinde çözünme olur zaten. Hidrojen bağı oluşturarak çözünür de diyebiliriz. Çünkü burada fon oluştu arkadaşlar. Hidrojen bağı kısmı önemli. Alkol ve eter birbiriyle izomerdi. Alkolün molekülleri arasında hidrojen bağı var. Eterin molekülleri arasında hidrojen bağı yok. Ama suda çözündüğünde hidrojen bağı yapabilirmiş. Lütfen buraya dikkat edin. Eter moleküllerindeki karbon sayısı arttıkça saf sudaki çözünürlükleri azalır. Bu sadece eterde değildi arkadaşlar. Alkolde de söyledik değil mi? Karbon sayısının artması bana apolar kısım getiriyordu. Çünkü C ve H'tan oluşan kısım apolardı. E, suda çözünmeyen kısımdı. Yani karbon sayısı arttıkça sudaki çözünürlük azalır. Genel bir bilgi. E, eterlerin kaynama noktası, dikkat kısmına geliyorum. Aynı karbon sayılı alkollerden daha düşüktür. Çok önemli. İzomerlikle ilgili bir soru olup e, buradan da kaynama noktası sorulabilir. Yani iki karbonlu alkolü yazdım. C iki H altı O kapalı formülü. iki karbonlu eteri yazdım. Bu da C iki H altı O. Kimin kaynama noktası büyüktür dediğinde alkolün daha büyüktür. Nedeni hidrojen bağı diyelim, tamam mı? Kimde? Alkolde hidrojen bağı etkin olduğu için.
Alkol eter izomerliğinden de bahsedelim. Karbon sayıları aynıysa alkolle eterin kapalı formülleri aynıydı. Bunlar izomerdir. Ne izomeri? Fonksiyonel grup izomeri ya da bana yapı izomeridir de diyebilir. Yapı izomeri ana başlıktı. Kimin eter izomeri yoktur dediğinde de bir karbonlu alkol, metil alkol değil mi? Bunun izomeri yoktu. Tekrar ediyoruz. Ama iki karbonlu etanolün e, fonksiyonel grup izomeri dediği anda hemen yazalım. C iki H beş O H izomeri diyorum. Zaten iki karbonlu alkolden alkol izomeri olmaz başka. Çünkü O H hep birdedir. Olsa olsa eter izomeri olur. C H üç O C H üç. Adını da söyleyelim. Bir taraf oksili, bir taraf alkan olarak okunuyordu. Küçük olana oksi diyorduk. O zaman metoksi, burada fark etmiyor zaten, metan ya da diğer yaygın adıyla dimetil eter diyeceğiz. IUPAC içinde zaten karıştırmazsınız. Alkan adı olan IUPAC'tır. Bir de eterlerin kullanım alanları var. Hemen onlardan bahsedelim. Şimdi kimyasal tepkimelere karşı oldukça ilgisiz. Hiçbir tepkime yazmadım değil mi arkadaşlar? Bu karşımıza bir cümle olarak gelebilir. Tepkimeleri zaten yoktur, inerttir diyecek. İnert tepkime verme isteği olmayan, inert elektrottan hatırlayın. Bakır mesela H C L'ye karşı inerttir der, tepkime vermez anlamına geliyor. Asitler ve bazlarla tepkime vermezler, yine inerttir diyebiliriz. İyi bir çözücüdür. Bunu yıldızlıyorum. Kazanımlarımızda da geçer zaten. Eterler organik maddeleri çözmek için kullanılacakmış. Özütlemede kullanılır hatta. Hatta dietil eter diye de söyleyebiliriz. Özütleme neydi? Diğer adıyla ekstraksiyon, küçük bir hatırlatma, ayırma yöntemlerimizden biriydi. Bir karışımda bir maddeyi uzaklaştırmak istiyoruz. Başka bir çözücü yardımıyla istenmeyen ya da e, ayırmak istediğimiz maddenin, öyle diyelim, alınmasıdır. Polara polar bir karışım olsun elimde diyelim. Polar bir çözücü ekleyerek o poları çözerim içerideki, değil mi? Çünkü polar poları çözer. Bu şekilde bir tanesinin ayrılması sağlandı. Anahtar kelime bir çözücü yardımıyla maddenin ayrılmasıdır diyebiliriz. Yanıcıdır. Organiklerde zaten söylemiştik. Patlayıcı özellikleri var bunların, peroksitleri oluşturabiliyor. Neyi bilelim bir de arkadaşlar kullanım alanı olarak? Dietil eter. Yıldızlıyorum bunu. Anestezide kullanılır.
Çok yaygın kullanılan maddelerden biri değil aslında. Solunum yollarını tahriş etmesi ya da e, mide bulantılarına sebep olması, yan etkileri sebebiyle diyelim. Hatta yaygın ad olarak ne olur ne olmaz e, halk arasında lokman ruhu olarak bilinir. Odun ruhu neydi? Metil alkoldü. Tekrar buraya bir yazıyorum. Odun ruhu metil alkoldü. C H üç O H, lokman ruhu dietil eter, bayıltıcı etkisi olanmış. Bu tepkime kazanımlarımızda yok arkadaşlar. Ama sadece küçük bir bahsedeceğim. Eterleri alkollerden elde edebiliriz. Nasıl? iki mol monoalkolden bir mol su çektiğimizde eterleri elde ediyoruz. Bunu eskiden daha detaylı tabii alıyorduk müfredatta ama şimdi kazanımlarımızda yok. iki mol monoalkol diyor ya, basit bir şekilde bir örnek vermek istiyorum. Metil alkolden eteri oluşturalım diyelim. Metil alkol. iki mol diyor değil mi? İki kere yazayım size, çok daha rahat göstereyim. Su çıkaracağız yapıdan. Sülfürik asit katalizörlüğünde zaten sülfürik asitin nem tutucu etkisi vardır. Bunu gördüğümüzde yapıdan su çıkar diyoruz. O yüzden şöyle yapacağım. H ve O H şeklinde suyu çekeceğim. İstediğim yerden çekebilirim. Her iki tarafta aynı zaten alkol bu arada. Buradan H iki O çıktı diyelim. Kalanları yazıyorum. C H üç O kaldı burada. Bir de C H üç işte R O R eter oluşu değil mi? iki mol monoalkolden bir mol su çıktığında eter elde edermişiz. Eterlerin konu anlatım kısmı bu kadardı. Sorularla pekiştirelim, biraz adlandırma ve izomerlik tekrarı da yaparız. İzopropil, sikloheksil eter olan bileşikle ilgili yaygın ad verilmiş bu arada. Yapı formülü. Şimdi bakalım bu şekilde midir? Şu grup izopropil değil mi? Bunu mutlaka bilecektik. Propil uçtan bağlamaktı. İzopropil ikinci karbondan bağlamış değil mi? Bu kalıp ezberleyin diyordum. İzopropil, e bu da ne? Sikloheksil değil mi? Sikloheksandan bir çıkmış. İzopropil, sikloheksil, eter, yaygın ad bu şekilde okunuyordu. O zaman bu doğru. Aromatik midir? Lütfen dikkat. Bunu gördük diye aromatik demiyoruz. Benzen halkası olsaydı burada bu şekilde verseydi ya da üç tane pi bağını bu şekilde verseydi aromatik olurdu. Yani benzen halkası olsaydı bu aromatik değildir. O zaman gitti. Alifatiktir diyebiliriz değil mi? Genel formülü sorulmuş. Şimdi alkol ve eterin genel formülü C N H iki N artı iki O dedik. Zaten bunu ezberlemeyin diyordum. Kenarda yazın hemen. Mesela C H üç O C H üç en küçük üyesi hakkınıza geldi. Yani R O R'yi ezberleyin siz. Yazdınız. Topla bunu C iki H altı O. Demek ki C N altı ne? iki N artı iki oluyor değil mi? iki N artı iki oksijen. Bunu sağladı.
Ama buradaki verilen örnekte halka var değil mi? Her halka olduğunda iki hidrojen çıkarıyorduk. Yani bunun genel formülü C N H iki N O'dur diyebiliriz. Bunu ispatlayalım. Tek tek de yazabilirsiniz şu şekilde. Ne yapalım şimdi? Burada zaten hidrojenler belli. Buradakileri yazıyorum. İki bağ yapmış değil mi? Her birinde iki hidrojen eksik arkadaşlar. Bunları yazın. Bir tane hidrojen eksik burada. Neden? bir, iki, üç bağ yapmış. Burada da H iki. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir burada var. Zaten buradan altı tane var. on yedi oldu. Bir de burada on sekiz değil mi? Şimdi hidrojenimiz on sekiz oldu. Karbona bakıyorum. altı karbon buradan var. üç de buradan. C dokuz, H on sekiz bir de oksijen var. C N H iki N O olmalıydı. Tek tek de sayabilirsiniz ama kısa yoldan nasıl yapıyormuşuz? Normalde açık zincirliler için bu genel formüldür. Halka olduğunda ya da yapıya pi bağı geldiğinde kısa yoldan iki hidrojen çıkarabilirsiniz. Bu şekilde gidebilirmişiz. Yapı formülümüz doğruydu. Aromatik değildi. Genel formül de yanlış. Yalnız bir cevabımız. Etil, metil, eter bileşiğinin fonksiyonel grup izomeri olan bileşikle ilgili. Dikkat, bu tarz sorularda etil, metil, eteri yazıp ona göre soruları cevaplamıyoruz. Onun izomerini soruyor değil mi? Önce bir etil, metil, eteri yazalım. C iki H beş O. Buraya da metil yazıyorum. Etil, metil, eter oldu. Bunun izomeri. Şimdi üç karbonlu eter değil mi? O zaman üç karbonlu alkol yazacağız. Ama şimdi onu nasıl yazacağım? O H burada olabilir. Şöyle de yapalım. Hidrojenleri yazacağım. O H burada da olabilir değil mi? Sekonder ya da primer olabilir. Başka bir olasılık yok zaten. Dal yapabilme şansım var mı? üç karbondan dal yapamıyorum değil mi? Gerisi hidrojenleri bir yazalım. C H iki, C H iki O H. Bunlar da C H üç, C H üç, bir H. Primer ya da sekonder olabilir. Sekonder alkoldür demiş. Zaten soru bak doğru olabilir şeklinde. Bu doğru ama primer alkol de olabilir değil mi? Bundan dolayı. Aynı karbon sayılı alkene asidik ortamda su katılmasıyla elde edilebilir mi? Alkenlere su katıldığında alkol oluşurdu. O yüzden üç karbonlu alkene su kattığımızda üç karbonlu alkolü elde edebiliriz. E bu da doğru. Hepsi doğru oldu. Yukarıda verilen X ve Y bileşikleriyle ilgili etanol verilmiş X bileşiği, dimetil eter, alkol ve eter kıyaslaması X ve Y fonksiyonel grup izomeridir ve kapalı formülleri tutuyor. Biri alkol, biri eter, fonksiyonel grup izomeri doğru ya da yapı izomeri dese de doğru.
Aynı dış basınçta X'in kaynama noktası Y'den fazladır. X alkol, hidrojen bağı var. Evet, eterden fazladır diyebiliriz. Aynı koşullarda Y'nin sudaki çözünürlüğü X'ten fazladır. Alkolde hidrojen bağı var dedik değil mi? Suda da hidrojen bağı var. Benzer benzeri çözer. Hidrojen bağı olan daha iyi çözünür diyebiliriz. Eterde hidrojen bağı yoktu. O yüzden alkolün sudaki çözünürlüğü daha fazladır. Bu yanlış oldu. Zaten yanlış sorulmuş. Eterler ve özellikleri de bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz aldehit özellikleri ve tepkimeleriyle ilgili olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere.